Bakın, çok samimi bir itirafta ya da açıklamada ya da tavırda bulunmak istiyorum. Ben çok ödüller aldım. Çok yerlerde bulunmuş insanlardan biriyim, herkes gibi, çok bir sürü insan gibi. Muhteşem bir akşam yaşandığını fark ettim, biliyor musunuz? Vedat'a teşekkür ediyorum. Burada çok özel bir şey yaşanıyor, farkında mısınız ya? Bütün alanlardan insanların ödülü var, farkında mısınız? Yani her alandan, meslek alanlarından, sanat alanlarından insanlar değerlendiriyorlar ve onlara yaptıkları işle veya fonksiyonlarıyla ilgili bir çeşit teşekkür ediliyor. Türkiye'nin bu bütünlüğe ihtiyacı var. Sonra bakıyorum, bu salonda bulunanlar çok ayrı kültürlerde insanlar. Oradaki başka kültürde, orada başka, ama ortak bir buluşma noktasındayız ve Türkiye'nin buna ihtiyacı var arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Muhteşem bir gece olduğunu söylemek istiyorum. Ben siyaset yapmıyorum şu anda. Buna ihtiyacımız var. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Ben Vedat'a teşekkür ediyorum. Burada kadınlar ve erkekler birlikteler ve kadınlar hakim. Üstelik buna da sonsuza kadar saygı duyuyorum ve kavgası yanlarındayım bunların. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir şey daha. Bu benim hayatımla ilgili, yaşadıklarımla ilgili, Türkiye ile ilgili. Şöyle bir yanlışımız vardır bak arkadaşlar. Burada yeni arkadaşlar tanıdım, şarkıcılar tanıdım mesela. Başka alanlardan insanlar tanıdım. Bizim ülkemizde garip bir tehlikeli alışkanlıklarımız var. Ben bunu sinemada çok yaşadım. Ve bunun kavgasını verdim. Başarıyı sevmeyiz biz. Ya bırakın dedim ya. Başarsın insanlar, tarla büyüsün, sana da pay çıkar. Her başarıyı aşağı çekme gibi bir alışkanlığımız var. Böyle bir alışkanlığımız var bizim yani. Hemen laf, bir kulp uydururuz, bir laf uydururuz. Bir oyuncuya, bir şarkıcıya, bir başka birine. Ya başarıyı sevelim arkadaşlar. Tarla büyüsün. Eğer siz buğday ekmeye kalkarsanız, eğer yeri hasırlamazsanız, toprağı iyi sürmezseniz, gübre vermezseniz, sade buğday atarsanız üstüne, orada kargalar, fareler, yerler, bir halt olmaz, 3-5 tane biter. Ama yeri iyi hazırlarsanız buğday sonsuz ürünler verir, hepimiz doyarız. Başarıları sevelim. Burada genç şarkıcı arkadaşları gördüm ve ilk kez yani başka insanlar gördüm. Kadınların emek ödül aldılar, genç çocuklar. Kendi alanlarından meslek yapın. Seni tebrik ediyorum Vedat'cığım. Bu Türkiye'nin ihtiyacı olan bir şeydir ve katiyen bir övgüleme yapmıyorum ve buraya geldiğin için çok mutluyum. Bu ülkenin buna ihtiyacı var. Hele bugünlerde arkadaşlar. Biz ülkemizi kucaklamak zorundayız. Affedersiniz, sağ olun.
Evet, Halil Ergün çok haklı.
İnsan kendini
Vedat Bey, Vedat Kaya çok muhteşem bir gece yaptık.